Merhabalar efendim. Sahte diploma skandalı bize Türkiye'de yüzlerce, binlerce, hatta belki on binlerce insanın sahte diplomayla en önemli vazifelerde, işlerde çalıştığını gösterdi. Doktorlar var, psikologlar var, psikiyatristler var. Bunun yanında subaylar, öğretim görevlileri, doçentler, profesörler var. Hatta belki çok açık ve net bir şekilde bakanlar var. Hatta Türkiye'nin en önemli bakanlıklarından birisi Dışişleri Bakanlığı. Dışişleri Bakanı'nın bizatihi kendisi var. Birçok bakanın yakın akrabaları, akraba çevreleri, etraflarındaki insanlar var. O kadar yaygınlaşmış, o kadar adeta bir cenahta iktidara yandaş olan gruplar, cemaatler, tarikatlar içinde o kadar yaygınlaşmış, meşrulaşmış ki binler, on binlere ulaşmış sahte diplomayla iş yapan, çalışan insanlar. Bunun üzerine Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi kalktı bir açıklama yaptı.
Yani önce hak etmediği işi girmesi, o şekli başka bir şey. Kul hakkıdır. Vebaldir, mesuliyeti vardır. Başkalarının ondan sonra haklarını gasp etmek vardır. Ama öyle bir işe girdi, o girme şekli hoş değil. Kimsenin tasvip edeceği bir şey değil. Fakat girdikten sonra bir emek verdi, bir mesai harcadı ve onun karşılığında da bir kazanç elde etti. Onu ondan ayrı tutmak lazım.
Eyvallah hocam.
Yani işe girdikten sonra elde edeceğimiz kazanç tamamen nedir? Meşru bir emeğimizin, ki yapılan işte meşrudur, mesainin karşılığıdır. Oradan elde edilen kazancı işe girme sebebimizle ne yapmamız lazım? Ayırt etmemiz lazım, farklı tutmamız lazım. Yani elde edilen kazanç helaldir.
Dedi ki bir insanın bir işe girerken sahtekarlık yapması, başkasını aldatması, başkasının hakkına girmesi, rüşvetle o işi elde etmesi, evet bu doğru değil. Buna bile haram diyemiyor dikkat ederseniz. Bu doğru değil ama o işe girdikten sonra aldığı kazanç helaldir dedi. Şimdi bu kan dondurucu, kan dondurucu, insanın beynini donduracak bir iddia, bir iğrençlik. Çünkü Kur'an'ın açık ayetlerine, hadisin, Hazreti Peygamber'in açık beyanlarına aykırı bir beyanda bulunuyor. Bunu söylerken de güya fetva veriyor. Kendisi Ezher'de okumuş, Yeşil Cami'de mezun olmuş. Muhtemelen birçok diploması da, lise diploması, işte üniversite denklik diplomaları, yani bütün bunlarda bir takım şaibeler olan bir insan kalkıyor. Yani çok rahat bir şekilde kendi geçmişini de aklamak için, kendi kazancını da helal göstermek için, çocuklarını helal Kazançtan sağlanan bir gelirle çocuklarını beslediğini düşünmek için, kendini de rahatlatmak için böyle bir iddiada bulunuyor. Düşünebiliyor musunuz? Kur'an-ı Kerim ve la te'kulu emvalekum beynekum bil batıl ve tudlu biha ilel hukkam li te'kulu feriqan min emvalin nas bil ismi. Ayet çok açık ve net bir şekilde bize şunu söylüyor. Siz insanların mallarını, yani herhangi bir A şahsının B şahsının malını ya da kamu malını, yani halkın malını, halkın vergilerinden ödenen malı, Allah hakkını asla batıl bir şekilde yemeyin diyor. Açık ayet, nas çok açık. Hatta bunun nasıl yapıldığını da az çok yani uygulamada bildiğimizden dolayı orayı da sınırlandırıyor. Bu genel hükmün altına bir hüküm daha koyuyor. Diyor ki siz tudlu biha ilel hükkam, bu malları, envali, bir takım paraları, menfaati hakimlere, yani idarecilere, kadılara, hükmedenlere, elinde yetki olan insanlara verirsiniz. İnsanlardan bir grubun malını günah bir yolla yiyebilmek için bunu yaparsınız. Yani siyaseti kullanırsınız, hükümeti kullanırsınız, hukuku kullanırsınız. Bir kısım insanların malını günah yolla, günah bir yolla yiyebilmek için bunları kullanırsınız diyor. Ayet-i kerime çok açık. Bize genel bir hüküm veriyor. Bu genel hükmün altında özel bir hüküm, idarecilerin yanına giderek batıl, geçersiz yollarla, şahitliklerle, diplomalarla bir takım hükümler alıp, yani diplomalar alıp mesela, bu diplomalarla işlere gelip, işin başına gelip, yani vazife alıp sonra halkın malını günah bir yolla yemeye kalkışmak. Yani vesile, o işe gelme vesilesi batıl olduğu için, günah olduğu için hem batıl kelimesini hem günah kelimesini zikrederek Kur'an-ı Kerim açıkça ve net bir şekilde ahlaki ve hukuki olmayan bir yolla herhangi bir şekilde sahte diploma, rüşvet, adam kayırma bir yolla bir işe gelen kişinin yediği içtiği haramdır buyuruyor. Şimdi Peygamber Efendimiz zamanında iki kişi geliyorlar Efendimiz'e. Bir miras meselesi var. Miras meselesinden dolayı aralarında ihtilaf var. İkisi anlatıyorlar. Efendimiz ikisine birden hitaben diyor ki, siz diyor bana hükmünüzü, durumunuzu anlattınız. Fakat içinizden birisi daha iyi konuşuyor. Delillerini daha güzel anlatıyor olabilir. Ben o delile dayanarak hüküm vermiş olabilirim. Bir hüküm vermiş olabilirim. Fakat unutmayın, bu hükmü ben bile vermiş olsam, bir peygamber bile vermiş olsa, yanlış bir şekilde bir hüküm vermişsem o diğerine, yani lehine hüküm verdiğim kişiye aslında cehennemden bir parça ateş vermişim demektir diyor. Çok açık ve net. Yediğin içtiğin haramdır.
Ebu Hanife'ye atfedilen bir fetva var. Eğer bir akdin gerçekleşmesi için mesela bir nikah akdi yapıyorsunuz. Şahitler var. Şahitlerden birisi aslında şahitlik yapacak konumda olan birisi değil. Mesela çocuk daha henüz buluğ çağına gelmemiş diyelim. Şahitlik yetkisine sahip değil. Ya da şahitlik için gerekli Hanefilerin şart koştuğu şartlardan birini yerine getirmiyor. Fakat siz bu geçersiz şahitlerle iki tarafın akdini kıydınız. Yani anlaşmayı yaptınız. Ebu Hanife diyor ki bu anlaşma geçerlidir diyor. Peygamber Efendimiz de zaten hadis-i şerifte ben eğer böyle bir hüküm verirsem bu hüküm tenfiz edilir, yani geçerlidir. Fakat batın itibariyle, gerçek itibariyle harama girmiş olursun, günaha girmiş olursun. Ebu Hanife'nin bu fetvasını yanlış kullanarak, istismar ederek böyle bir manaya çekip, yani en başta o işi, o akdi gerçekleştirirken o akt eğer batıl bir yolla gerçekleşmiş bile olsa ondan sonra o aktin tenfiz edilmesi gerekir. Yani hukuken yürürlüğe girmesi gerekir şeklindeki bir iddia doğru bir iddia değil, çünkü İmam Maturidi bu ayet-i kerimenin izahında, bu ayet-i kerimeyi tefsir ederken Bakara suresi 188. ayet-i kerime, bu ayet-i kerimeyi tefsir ederken açıkça ayeti tefsir ederken açık ve net bir şekilde şunu söylüyor. Eğer iki taraf karşılıklı bu şahitliğe anlaşmış, yani kadın da erkek de o iki kişinin şahit olmasını kabul etmişler. Ama gerçekte bir tanesinin şahitlik yetkisi yok. Daha sonra bu hüküm geçerli midir? Evet, geçerlidir. Niye? Çünkü akitte karşılıklı şahitlerde, anlaşmanın şartlarında bir uzlaşı var. Bu uzlaşıya dayanarak zaten hakim bu uzlaşıya dayanarak hükmediyor. Karşılıklı anlaştıkları için şahitler konusunda da her ikisi için de geçerli olduğundan dolayı buna dayanarak hüküm verdiği zaman geçerlidir diyor. Ama bir aldatma varsa, gerçek değilse, yani şahitlik durumuna benzetirsek, yani diploma geçersizse, geçersiz bir diplomayla, yani aslında yani sahte bir diplomayla pekala insanlar meşru bir şekilde hükmetseler, araştırsalar ortaya çıkabilecek, tespit edilebilecek bir yanlışlıkla, bir hatayla ya da sahtekarlıkla siz bir makam elde ediyorsunuz, bir makama geliyorsunuz, öğretmen oluyorsunuz, üniversite hocası oluyorsunuz. Şimdi bu nedir? Bu geçersizdir. Ebu Hanife'nin fetvasıyla bunun geçerli görülmesi asla böyle bir mantıkla doğru değildir. Ayrıca insanların kendi aralarında rızaya dayalı alışverişleri, pratikteki alışverişleri, alışverişlerdeki tenfiz başkadır. Bunun geçerliliği başkadır. Ahirette bunun sorumluluğu meselesi o bambaşkadır. Manevi sorumluluk devam eder. O akit geçerli olduğunu söylese bile manen her iki tarafta sorumludur. Bu akitte taraf olan insanlar itibariyle. Ayrıca bu fetva geçmişteki bir takım uygulamalar dikkat alarak, yani insanların pratik hayatını kolaylaştırmak için dikkate alınarak verilmiş bir fetvadır. Diğer mezheplerde, hatta Hanefilerde, Ebu Yusuf, İmam Muhammed gibi diğer Hanefilerde bu fetva geçerli değildir. Diğer mezheplerde de geçerli değildir. Hanbeliler, Hanbelilerin modern versiyonu Selefiler, Suud'da bu fetvaya benzer şekilde fetva veriyorlar. Neden? Çünkü zalimlerin, zalim sultanların, idarecilerin yapıp eyledikleri işleri onaylamak için. Zalimlerin yaptığı işleri onaylamak için fetva veriyorlar. O da apayrı bir şey yani. İşin zahirine bakarak böyle fetva veriyorlar. Ayrıca bu fetvalar, bu tür fetvalar geçmişteki insanların basit meselelerde hayatını kolaylaştırmak için verilmiş fetvalardır. Bugün bir takım yeterlilikler, donanımlar, kabiliyetler isteniyor. Bir üniversite hocası olmak için, bir doktor olmak için, bir işte diyelim ki mühendis olmak için ya da psikiyatrist olmak için. Yani siz 5 yıllık bir eğitim almanız gerekiyor. Hatta uzmanlıkla birlikte belki 10 yıl çalışmanız lazım bir doktorluk ünvanını alabilmek için. Fakat birisi sahte diplomayla doktor oluyor, gidiyor bir başkasını ameliyatla öldürüyor. Ne olur? Yani yine İslam hukukuna göre, yine Hanefilerin yani verdiği fetvaya göre bu yapılan iş katildir. Yani ehliyetsiz bir doktorun bir hastaya müdahalesi, o müdahale neticesinde hastayı öldürmesi, sahte bir doktorun, o gerçekten o insanı öldürmüş olur. Onun doktor görünümünde olması hiçbir mana ifade etmez diyorlar. Aynı şekilde yani bir insanın ehliyeti yok, gidiyor sahte bir ehliyet alıyor, kaza yapıyor, katildir. Bu ehliyeti veren de katildir. Bu diplomayı veren de katildir. Niye? Çünkü bir ehliyetsiz insanın, diplomasız insanın bir iş başına gelip o işte belli bir yeterlilik gerekiyor. Yeterli olmadığı halde sahtekarlık yapıp o işte sanki maharet sahibiymiş gibi davrandığından dolayı ortaya çıkan sonuç batıldır, geçersizdir ve o sonucu ortaya çıkmasına sebep veren insanlar da bundan sorumludur. Bu meseleler yani diploma gerektiren, ihtisas gerektiren, eğitim gerektiren meseleler. Mesela işte üniversitede hoca olmak, bir konunun uzmanı olmak, doktor ya da profesör olmak, yani bir takım ünvanlar almak gerekirken siz onlara sahip olmadan sanki elde etmiş gibi sahte diplomalarla, sahte evraklarla, sahte evraklar düzenleyerek bir makama geliyorsunuz. Bu makamda aldığınız para kuruşuna kadar haramdır, günahtır, vebaldir. Bunun vebali de bu işe ortak olanların boynunadır. Diyanetin boynunadır. O cemaatlerin boynunadır. En başta biz girerken birinin hakkına girdik. Biriyle yarıştık. İşte 3 kişi, 5 kişi, 10 bin kişi hatta belki olabilir. Yarıştık. Bu yarışma neticesinde onlara haksızlık yaptık. Rüşvetle ya da siyaset bize imkan tanıdığı için siyaseten bir makama geldik diye insanlar düşünüyor. Bu düşüncelerinde yani siyaseten geldikleri makamlarda Rekabet ettikleri insanları zaten yani şeytani bir takım hiziplere, gruplara hizmet eden insanlar olarak görüyor. Yani onlardan herhangi bir hakkının kendisine geçtiğini düşünmesi de mümkün değil. Yani böyle bir şeyin geçtiğini de düşünmüyor. Yani işte diyor bir solcu, bir Marksist, bir Alevi, bir Kürt, bunların gireceği yere ben girdim. İşte ben girdiğim için ben bunu hak ediyorum. Onlar zaten işte lanetli, zaten onlar kovulmuş, itilmiş, zaten onlar memlekete zararlı insanlar diye düşünüyor. Yani Diyanet o ilk girme anındaki rekabetle sınırlandırırsa haramlığı, hatta haram da demiyor, günahlığı, vebali aslında hiçbir şey yapmış olmuyor. Zaten adamların kafalarında böyle bir şey yok. Yani diğer insanları insan olarak görmüyor. Onların herhangi bir hakkı olduğunu düşünmüyor. İşte bu diyor falan cemaatten diyor. Bunlar vatan haini diyor. Bu işte filan dini gruptan. Bunlar zaten işte din düşmanı diyor. Yani her şeye bir şey yakıştırabiliyor kendince. İşte en fazla, en ilerisinde bir savaştayız. Savaşta hile caizdir deyip meseleye kendi kafasından bir fetva verebiliyor. İnsan hakları, hak, hukuk, din, hakkın ikamesi için gelmiş. Kur'an-ı Kerim açık bir şekilde bize وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ diyor. Hakka batılı karıştırmayın. Hakka giden yollar batılla elde edilmez. Batılla hakka ulaşamazsınız diyor. Yalanla, hileyle, aldatmayla, sahte diplomalarla siz bir yere gelip insanların mallarına, mülklerine çökmek suretiyle ya da bir makama gelip bu makamda yıllarca haksız yere kazanç elde etmek suretiyle kendinizi aldatıyorsunuz. Dine hizmet ettiğinizi ya da hizbinize hizmet ettiğinizi düşünüyorsunuz. Fakat ateşten bir parça, Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi çoluğunuzun, çocuğunuzun karnına cehennem ateşinden parçalar koyuyorsunuz. Onların ebedi hayatını tehlikeye atıyorsunuz. Haram yedirmek suretiyle, sahtecilik yapmak suretiyle, insanları aldatmak suretiyle, insanların mallarına, mülklerine el koymak suretiyle insanları aldatmaya çalışıyorsunuz. Ayet-i kerimeyi yeniden hatırlayalım. Ve lâ te'kulû envâlekum beynekum bil batıl. Aranızdaki münasebetlerde, ilişkilerde batıl, geçersiz, meşru olmayan sahte bir diploma ya da bir rüşvet ya da bir aldatma, sahte şahitlikle insanların malını yemeyin. İnsanların malına, mülküne çökmeyin. Ve tudlu biha ilel hükkam. Bu malları idarecilere yaklaştırıyorsunuz, veriyorsunuz. Neden? Bunu vermek suretiyle, onlara bir şeyler sunmak suretiyle لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِنْ اَمْوَالِ النَّاسِ بِالْاِثْمِ. İnsanlardan bir grubun dışladığınız, düşmanlaştırdığınız, bundan bizden değil dediğiniz bir grubun malını günah yolla yiyebilmek için idarecilere mal mülk veriyorsunuz, rüşvet veriyorsunuz. Onlara bir takım imkanlar tanıyorsunuz ve entum ta'lemun ve siz Bunların haram olduğunu biliyorsunuz. Siz bunların eğitimini aldınız. Siz hukuktan bahsediyorsunuz, Kur'an'dan bahsediyorsunuz, ayetten, hadisten bahsediyorsunuz. Fakat utanmadan, sıkılmadan, insanları dışlayarak, insanları ötekileştirerek, insanların mallarına, mülklerine çökmeyi helal görüyorsunuz. Sahte diplomalarla, sahtekarlık yaparak insanların mallarına, mülklerine çökmeyi, el koymayı, haram yolla kazanç elde etmeyi mübah görüyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki Diyanet doğrudan bir fetva vermemiş. Yani rüşvetle sınırlandırarak bir fetva vermiş. Rüşvetle bir makama gelen, bir başkasının hakkını yiyenle sınırlandırmış. Açıkça diploma meselesini söylememiş. Ama aynı noktaya gelir. Bakın İmam Malik zor altında bir insan talak verirse, yani hanımını boşarsa, zor altında, yani şiddet altında, şiddet ve zorbalık altında boşadığından dolayı bu akit geçersizdir diyor. Bu sıradan bir fetva gibi gözüküyor. Evlilikle alakalı bir fetva. Fakat o dönemde insanlar bu fetvanın aslında Abbasiler yeni kurulduğu zaman Abbasi halifesinden ne beyat veren, zor kullanarak, Abbasilerin zor kullanarak Medine'ye asker gönderip kapıları tutturarak aldığı beyatın geçersiz olduğuna delil getiriyor insanlar. Bu fetvayı ve işte Nefsü Zekiye dediğimiz Hazreti Hasan'ın torunu isyan ettiği zaman bu fetvaya dayanarak isyan ediyor. Çünkü zor altında alınan fetvalar, akitler, sözleşmeler geçersizdir manası ifade ediyor. Bu dolaylı olarak da orada kullanılıyor. İşte aynı şekilde Diyanet İşleri Yüksek Kurulu üyesi şunu diyor. Bir işe girerken haksız yere o işe girmiş olabilir. Burada bir kul hakkı vardır diyor. Zaten o kul hakkını nasıl gördüklerini az çok tasvir ettim. Siz de zaten tahmin edebiliyorsunuz. Burada bir kul hakkı vardır diyor. Fakat diyor o iş boyunca yaptığı işe mesai harcadığından dolayı, emek verdiğinden dolayı, ter döktüğünden dolayı kazancı helaldir diyor. İşte ben de diyorum ki bu sahte diplomayla elde edilen makamlarda doktor olmuş, profesör olmuş ya da başka bir vazifede vazife yapan insanların kazançları da helaldir anlamına gelir. Bu da dine yapılmış en büyük ihanettir, en büyük alçaklıktır, en büyük şerefsizliktir diyorum. En büyük şerefsizliktir. Bunu herhangi bir şekilde işte geçmişte Ebu Hanife böyle fetva verdi diyerek ya da işte falan işte Hanbeliler böyle fetva verdi diyerek bunu siz relative edemezsiniz. Buradaki alçaklığı ayete karşı, hadise karşı, dine karşı bir iddiada bulunuyorsunuz. Onların verdiği fetvalar özel durumlar, geçmişteki bir takım tarihsel şartlar dikkate alınarak, özel durumlar dikkate alınarak onların verdiği fetvalara bir mahmil bulunabilir. Ama bugün bu durum karşısında sahte diplomayla devletin bir kısım insanlara, tarikatlara Bir kontenjan açarak 5000 tane sana işte polis kadrosu veriyorum, 1000 tane sana hakim kadrosu veriyorum diyerek tarikat ve cemaatlere paylaştırdığı o makamlar, o sahte diplomalar, elde edilen paralar asla helal olmaz, asla dine uygun olmaz. Din İşleri Yüksek Kurulu değil, Diyanet toplansa 70 bin imamıyla, 100 bin imamıyla hepsi beraber koro halinde iddia etse bu helaldir, bu doğrudur diye, bu yine doğru değildir. Bu yine yanlıştır. Kur'an'ın sünnetinin hükümleri açıktır, nettir. Kur'an'ın sünnetin hükümlerine tahrif etmek ve insanları aldatmak, iktidara yaranmak için fetva veren fetvacıların boylayacağı yer de cehennemin dibidir. Allah Teala bizi zalimlere, dini paspas eden, dinini dünya için satan din tacirlerinden eylemesin. Hoşçakalın efendim. Başka videoda görüşmek üzere.